Fazla susatıyor seni. Yani daha fazla geldikçe de doymuyor. Çünkü dediğim gibi dipsiz kuyu gibi, kara delik gibi ne kadar sen sahip oldukça o içine o kadar anlamsızlık çukuruna o kadar boğuluyorsun. Ne kadar ün, para, statü elde etsen anlamsızlık ve değersizlik o kadar derinleşiyor. O kadar e, dipsizleşiyor. Yani elde ederek çünkü bu değişmeyecek. Yani sen elde ederek değişeceğini düşünüyorsun. Motive oluyorsun. Elde etmeye çalışıyorsun. Elde ettikçe daha da anlamsız oluyor. Daha da değersiz oluyor. O zaman değiştirmen lazım. Stratejini değiştirmen lazım. Elde etmek yerine paylaşmak olmalı stratejin. Elde etmek yerine etkide bulunmak olmalı. Sahip olmak yerine yani ve aidiyet hissetmek olmalı. Yani bir gruba dahil olmak, et, o dahil olduğun gruba faydalı olmak, elindeki kaynakları orayla paylaşmak ancak senin değersizliğini giderir. Elindeki kaynaklarla o ait olduğun bütüne faydalı olmak seni mutlu eder. Diğer türlü etmez. Diğer türlü sadece açgözlülüğünü tatmin eder. Dediğim gibi tuzlu su içmiş olursun. Tuzlu su da çöl içerisindeyken kısa süreliğine de olsa seni mutlu eder. Kısa süreliğine de olsa o beğeniler geldiği zaman, o ün geldiği zaman, o paran arttığı zaman, o takipçi sayısı arttığı zaman, o işte e, maddiyat e, bankandaki miktar arttığı zaman meblağ mutlu olursun ama kısa süreli mutluluk. Hayatında anlamı ve yeri olan bir mutluluk değildir. Sadece sahip olduğun şeyler artar. Sahip olduğun şeyler arttıkça tatminsizliğin ve mutsuzluğun da artar aynı şekilde. Çünkü daha fazlası olması lazım ki tatmin olasın. Tatmin sistemimiz böyle çalışıyor. Yani o zaman ne yapacağız? Öncelikle şu anki olduğumuz halimizi kabullenmekle, şu anki gerçekliğimizi kabullenmekle başlayacağız yola. Şu an ne kadar şikayet ediyor da olsan, mutsuz da oluyorsan şu an bu şartlardasın. Ve bu şartları değiştirmek sadece senin sorumluluğunda ve şikayet ederek bu değişmeyecek. Şikayet eden bir zihinle bu değişmez. Şikayet eden, mutsuz olan bir zihin eylem zihnine dönmesi lazım. Yani bu yüzeysel kalmamalı ya da bu. Yani yüzeysel doyuma ulaşmaman lazım, derinlemesine doyuma ulaşman lazım. Bunun olmasının tek yolu da eylemle olur. Bunun olmasının tek yolu da planlamayla olur, stratejiyle olur, kabullenmekle olur gerçeklere. Barışık olmakla olur. Durumu gerçekleri inkar etmeyi bırakıp gerçekleri inkar etmektir o şikayet etmede. Yani niye inkar etmektir biliyor musun? Yani inkar ettiğin gerçek şu. Ben burada yaşıyorum ve on sene daha burada yaşamaya devam edeceğim ve hayat şartlarım daha da kötü olacak ve ben bunların hiçbir şey yapmıyorum. Ya inkar etmek budur. Yani sen şu an şikayet ediyorsun, mutsuzsun, ee, işte bir an önce kaçayım kurtulayım hissindesin ama e, bu seni vizyoner adımlara itmiyorsa, bu seni bir şeyleri değiştirmek için, yaratıcı çözümler bulmak için seni kamçılamıyorsa, bu sadece dediğim gibi kısa süreli bir tatmin, kısa süreli sadece seni e, İnkar mekanizması. Yani yüzeysel bir şikayetçilik var. Bilinçaltı bundan çok memnun. Bilinç dışı bundan çok mutlu. Niye mutlu biliyor musun? Bilinç dışı mutlu olsa zaten, mutsuz olsa değiştirmek istersin. Değiştirirsin zaten. Eyleme girişirsin. Ne bileyim veya bakış açını değiştirirsin. Yani şikayet ettiğin şeye bir çözüm olarak yaklaşırsın. Ama çözüm olarak yaklaşamıyorsan e, ve bundan dolayı çözümsüzlüğe, hareketsizliğe itiyorsa seni, mutlusundur buradan. Mutlu değilsen bile bastırmışsındır bu durumu. Bastırmamışsan bile e, inkar ediyorsundur. İnkar etmiyorsan da görmezden geliyorsundur. Yani diğer türlü çünkü sorun ortada. Sorun ortada ve ya sigarayla ya diziyle ya işte başka bir şeyle ya alkolle bastırıyorsun sorunları. Yüzleşmediğin şey kendin, kendi gerçekliğin. Kendi başarısızlığın, kendi yetersizlik duygun. Yüzleşmediğin şey bunlar. Gerçek bu. Şu an olduğun kişi.